Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Evet, genç ve dinamik mühendis ekibiyle farkını ortaya koyan VİMANSYS sektöre kazandırdığı farklılıkları ve çalışmalarını bizler için anlattı. İzliyoruz.
Birbirinden genç ve başarılı Ar-Ge mühendisleri bizlerle olacak. Önce Mustafa Akoğlu'nu tanıyacağız. Hemen kendilerine hoş geldiniz diyelim.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz Bursa'ya kadar. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Seviyoruz Bursa'yı. Öyle söyleyelim.
<laughs> Çok keyifli bir yerdir. Sevmişsinizdir.
Aynen öyle. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben Mustafa Akoğlu, 1998 Giresun doğumluyum. İlkokul ve orta öğretimimi Giresun'da tamamladıktan sonra üniversite için Bursa'ya geldim. Uludağ Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü burada bitirdim. Ardından akabinden hemen yüksek lisansa başladım. Yüksek lisans esnasında ise hocamla görüşmelerim esnasında benim için yapısal analizlerin daha iyi olduğuna karar verdik. Ben de bu doğrultuda yüksek lisans tezim esnasında bu konularda çalışmaya başladım. 3 yıldır da VİMANSYS bünyesinde simülasyon mühendisi olarak çalışıyorum. Burada dijital ikiz modellerini ve yapısal analiz modellerini oluşturuyorum.
Evet, dijital bir çağdayız. Dijital çalışmalar, Ar-Ge çalışmaları giderek artıyor ve bizler de bugün aslında tam da bu noktada bunu konuşuyoruz. Şimdi gelelim şirketin kuruluş amacı ve hikayesine.
Şirketimiz 2019 yılında Bursa'da Ulutek Teknoloji Geliştirme Bölgesi bünyesinde kuruldu. İsmimize de adını veren Virtual Manufacturing Systems, yani sanal imalat sistemleri üzerine odaklanmaktayız. Günümüzde gördüğümüz her şey aslında bir imalatın ürünü. Örnek verecek olursak eğer kullandığımız kalemden, bindiğimiz uçaktan, sürdüğümüz arabaya kadar aslında her şey bir imalatın ürünü. Bu yüzden de imalat bizim için çok önemli ve geliştirilmesi gereken bir nokta olarak kenarda duruyor. Buradaki amacı ise üretici ile kullanıcıyı bir arada toplayarak yüksek kaliteli ürünlerin çıkmasını sağlamaktır.
Evet, imalat sektöründen oldukça söz ettiniz ve çalışmaların ne kadar kapsamlı olduğunu da bu şekilde anlamış olduk. Şimdi gelelim imalatta odaklandığınız spesifik bir alan var mı? Bu alandaki çözümleriniz nelerdir?
Evet, imalatta özellikle bizim ilgilendiğimiz bir alan var. Biz genellikle plastik ve kompozitlerin üretim süreçleriyle, imalatıyla ilgileniyoruz. Çünkü biz şunu biliyoruz, plastik ve kompozitler diğer metal ya da diğer parçalara göre daha fazla bilinmezlik içeriyor. Bu bilinmezlik içerdiği için de biz bunları iyileştirmeye ve düzeltmeye çalışıyoruz. Çünkü plastiklerin ve kompozitlerin üretiminde birden fazla parametre var. Bu parametrelerin her birinin değişmesi ürün kalitesini değiştiriyor. Ve biz bu noktada bununla ilgileniyoruz. İlgilendiğimiz noktada ise hataların tespitini yapabilmek amacıyla çalışmalarımızı yürütüyor ve bu noktada da kendimize güveniyoruz. Bizim buradaki önerilerimizden bahsedecek olursak eğer hatalar kalıp kaynaklıysa kalıbın değiştirilmesi, Parça kaynaklıysa parçanın değiştirilmesi, doğru malzeme kullanılmıyorsa doğru malzemenin kullanılması veya kullanılan plastik enjeksiyon ya da diğer makinelerin doğru bir şekilde parametrelerinin optimize edilmesini sağlıyoruz.
Gelelim odak pazarlarınıza. Odak pazarlarınız nelerdir diye başlamak istiyorum çünkü geniş bir pazar ağına sahipsiniz. En çok hangi pazarda güçlüsünüz, talepler ne yönde?
Odaklandığımız pazarları aslında biz ikiye ayırıyoruz. İlk kısımda endüstriden gelen taleplere cevap vermek için çalışıyoruz. Burada da önceden bahsettiğimiz gibi aslında otomotiv, havacılık ve enerji gibi ticari faaliyetlerin yoğun olduğu sektörler için mühendislik hizmetleri sunmaktayız. İkinci kısımda ise bir Ar-Ge firması olduğumuz için yenilikçi alanlarda çalışmalar yapmaktayız. Burada da yeşil parçalar ve sürdürülebilir sistemler ve hafifletmeler yapmak için araştırma ve geliştirme faaliyetleri yürütmekteyiz. Bu alanda çalışmaların oldukça önemli olduğunu biliyor ve önem veriyoruz. Çünkü dünya bu yöne doğru hızlıca ilerliyor. Bu konuda da müşterilerimizden talepler geliyor ve gelmeye de devam edecek.
Peki gelecek hedefleriniz ve yakın zamandaki projeleriniz nelerdir?
Gelecek hedeflerimiz arasında farklı imalat türlerine ve yöntemlerine odaklanmak bulunuyor. Çünkü imalat yöntemleri gün be gün değişiyor ve gelişiyor. Bu arada da biz bu gelişime uyum sağlamak istiyoruz. Bununla birlikte sürekli gelişmekte ve devam etmekte olan faaliyetlerimizden biri de sürdürülebilirlik konularıdır. Sürdürülebilirlik konularında biz karbon emisyonunu azaltmak ve yeşil parçaları geliştirmek için hızlı bir şekilde geliştirme faaliyetlerimizi yapmaktayız.
Ve sevgili izleyenlerimiz, aslında röportajımız burada noktalanmıyor. Çünkü şirketin diğer Ar-Ge mühendisi olan İlayda Rençberoğlu ile birlikte olan sohbetimize geçiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben İlayda Rençberoğlu, Türk-Alman Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Teknolojileri Bölümü mezunuyum. Lisans eğitimim boyunca malzeme bilgisinin yanı sıra kendimi tasarım alanında da geliştirdim. Yaklaşık 1,5 yıldır ekibime tasarım ve optimizasyon alanında destek oluyorum.
Şimdi gelelim şirkette sunulan hizmetlere, hangi alanlarda sizleri görebiliriz?
Biz imalatın olduğu her alanda hizmet sunuyoruz. Başlıca hizmetlerimiz arasında sanal imalat sistemleri, yapısal analizler ve malzeme karakterizasyonu yer almaktadır. Otomotiv sektörü, havacılık sektörü, enerji sektörü, ev aletleri sektörü gibi birçok alanda da faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz.
Şimdi Endüstri 4.0 aslında çözümlerine baktığımız zaman bu alandaki birçok çalışmayı da gözlemleyebiliyoruz ve hız kesmeden de devam ediyor. Siz de bu alanda varsınız aslında ve bu anlamdaki yenilikçi çözümler nedir? Neler yapıyorsunuz merak ediyorum.
Endüstri 4.0 kapsamında aslında yazılım dünyası gözle görülebilen imalat hatalarını en aza indirgemeyi hedefliyor. Biz ise gözle görülebilen hataların yanı sıra imalatta hata olarak değerlendirilmeyen kısımlara da dikkat ediyoruz.
Bu da daha çok aslında son kullanıcıyı ilgilendiriyor. Ama biz sadece üretim ya da son kullanıcı olmadığımız için arada bir köprü görevi görüyoruz. Böylelikle her iki tarafın da isteklerini ve ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Şimdi sizleri zaten birçok alanda görebiliyoruz. Otomotiv dedik, enerji dedik ve bu anlamda işbirliği süreçleriniz de devam ediyor. Bu süreçlerden söz edelim ister misiniz? Ortaklarınızla olan tecrübeleriniz nasıl gelişiyor?
İşbirliği süreçlerimiz genellikle müşterilerimizin ihtiyaçlarını anlamak ve onlara en uygun çözümleri sunmak üzerine kurulu. İş ortaklarımızla birlikte projelerin her aşamasında yakın bir işbirliği içinde çalışıyoruz. Örnek vermem gerekirse otomotiv endüstrisinde yapmış olduğumuz bir çalışmada araç jant kapaklarının tasarımını ve performansını optimize ettik. Ortaklarımızla birlikte üretim süreçlerini sanal ortamda simüle ederek olası hataları önceden tespit ettik ve tasarımda gerekli iyileştirmeleri yaptık. Farklı bir örnek vermem gerekirse yine inşaat sektöründe yapmış olduğumuz bir çalışmamız var. Bu projede yapı direklerinin ve trafolarının değiştirilmesi sürecinde destek verdik ve enerji direklerinin dağlık bölgelere transferlerinin zor olmasından kaynaklı burada bir değişikliğe gitmek istediler. Biz de bu doğrultuda yaptığımız çalışmalarda bu direkleri modüler olacak şekilde kompozit malzemelerden üretimini yaptık. Testlerle de yapının sağlam ve kullanılabilir olduğunu gördük. Bu örnekler işbirliği süreçlerimizin nasıl ilerlediğini ve ortaklarımızla olan tecrübelerimizi gösteriyor. Ve her projede ortaklarımızla yakın bir iletişim içinde olarak onların ihtiyaçlarına en iyi şekilde cevap vermeyi ve başarılı sonuçlar elde etmeyi hedefliyoruz.
Peki siz bu sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce nasıl bir ilerleme kaydedecek?
İmalat sektörü aslında hızla değişen ve gelişen bir sektör. Önceden çok fazla üzerine düşünmeyen ama son zamanlarda ekonomik kaygılardan kaynaklı hafifleme konularında çalışmalar artmakta. Bunun yanı sıra sektör insan bağımlılığına olan ihtiyacını azaltmak istemektedir. Bunun ana sebeplerinden biri ise insanın doğası gereği hata yapmaya müsait olmasından kaynaklı. Sektörün gelecekte daha fazla otomasyon ve yapay zeka kullanarak insan etkisini minimize etmesi bekleniyor. Ayrıca sürdürülebilirlik ve çevresel etki azaltma konuları da şu anda önemli olduğu gibi ileride de önemini arttırarak sektördeki yerini korumaya devam edecektir. Biz de sektörün bu yöndeki değişimlerine uyum sağlamak ve gelişmelerin bir parçası olmak istiyoruz.
Evet, Lifestyle'ın sevgili izleyicileri, sizlerle birlikte bir sohbetimizin daha sonuna geldik. Çok başarılı Ar-Ge mühendisleriyle birlikte harika bir sohbet gerçekleştirdik. Şimdi kısa bir reklam arasına gidiyoruz.
Değerli seyircilerimiz, programımızın sonuna geldik. Bugün ekonomiye dair güncel gelişmeleri uzman konuklarımızla beraber ele aldık. Piyasalardaki dalgalanmalar ve yatırım fırsatları hakkında edindiğimiz bilgiler umarım ki sizler için faydalı olmuştur. Unutmayalım, ekonomi sürekli değişen bir alan ve bu değişimleri takip etmek, doğru adımlar atmak için büyük bir önem taşıyor. Ben Aycan Gül, bir sonraki yayınımızda yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın ve ekonomiye dair kararlarınızda dikkatli olun.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.